Merhaba arkadaşlar. Bugün dün kasamamıştık. Bugün kasmaya çalışacağız. Kupamızı 11.000 yapacağız. Buradan ineceğiz. Burayı, burayı, buraya falan da gelebiliriz belki. Ama bizim hedefimiz şu an burası. Erman sesi çıkabilir misin? Bir dakika arkadaşlar. Gel geldik. Baba. Evet, şimdi giriyoruz. Şarkıyı da yapıştıralım. Aa, şarkı gitmiş. Bir dakika arkadaşlar.
Abi. Altın ne buraya?
Evet arkadaşlar, geri geldim ve müzikle geldim.
Sihirbazlık gösterimi yüzüme gözüme bulaştı. Boş ver Keloğlan. Al bakalım bu elma neşeni yerine getirir belki.
Bir saat. Ama tabii bir saat çekmiyoruz.
Elma mı? Nerede? Burada işte.
Tamam, o zaman devam edelim.
Alsana. Bilgecan dede. Alsana.
Stop.
Elma falan yok burada. Alsana. Sen iyi misin? Alsana. Elma falan yok burada. Alsana. Bilgecan dede. Alsana. Elma falan yok burada. Alsana. Sen iyi misin? Alsana. Elma falan yok burada. Alsana. Bilgecan dede. Alsana. Elma falan yok burada. Alsana. Sen iyi misin? Alsana. Elma falan yok burada. Alsana. Bilgecan dede. Alsana. Elma falan yok burada. Alsana. Sen iyi misin? Alsana. Elma falan yok burada. Alsana.
Tamam.
Bilgecan dede. Al.
Veya müzikle gelmedim ve kaybederek geldim. Hayır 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 hayır, Leon'u öldürme, Leon'u öldürme. Ya.
Leon kim?
Spike sayesinde öldüm. Tabletten birazcık uzaklaştım işte. Şimdi de dursun, ben hemen geri geldim. Evet, geri geldik. Bir saat sonra öldüğümüz de geldik. Tamam, o zaman bir maç daha yapalım ama böyle girelim. Ve Erva, sesini kısar mısın? Erva. Arkadaşlar bir dakika. Şimdi videoya devam ediyoruz. Kardeşim şu an benim videolarımı izliyor. Ve abone oluyor, like atıyor. Hadi girelim o zaman. Birazdan kardeşim de gelir inşallah. Gelecek mi? Oyna. O neyse gel.
Sen kim diyor abi ya?
Leon. Sen sesleri boş ver baba, şu an kayıttayım. Hop,
Yenmek için iki tane aldı.
Hop. Kenji'yi öldüremeyeceğiz. Bu arada inşallah Kenji gelmemiştir. Lan hiç takım ölmemiş. Ne yapacağız arkadaşlar? Erva video bitsin gel tamam. Ben babanın odaya geçeceğim. Gelirsin o video bitince benim yanıma. Hatta gel Erva. Evet arkadaşlar. Ve şimdi Erva da geliyor. 2, 1. Erva oyuna gidiyor mu bakalım. Erva bekliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7,5, 8, 8,5, 9, 9,5 ve geldin mi Erva? Erva gelebilirsin videoya. Gel benim videoya.
Bir parmak, parmak, parmak,
Ay, ellerim gözükmüyor.
parmak.
Evet arkadaşlar, bir dakika. Ben de açıyorum ve evet, şimdi Ervan'ın kupasını kasacağız. Ervan durdurmak istiyorum. Oradaki iki çizgiye gitme yapınca. Tamam mı?
Tamam.
Evet, şimdi girelim mi?
Baba, gidelim. Babaya bir şey soracağım.
Sorabilirsin.
Baba, seni çok seviyorum. YouTube plaketi gerçekten neyle geliyor baba?
Tamam sus. Şimdi evet, sesleri açmayı unutmuşuz.
Yani bizim YouTube plaketimiz mi? Hayır.
Alalım hemen şu kutularımızı arkadaşlar. Hoppa, orada Lola var.
Adam var adam.
Kenji var Erva, ortaya gitmeyelim. Kenji uzaktan öldürür diyeceğim de o çok hızlı.
Sen ne diyorsun tam kutuya?
Mortis gibi gelebilir. Mortis de çok hızlı gelebilir.
Mortis evet. Hayır, ben Mortis'i düşünmedim.
Biz de yakın dövüşten çok fazla vuruyoruz. Uzaktan da. Aa, hop, kaçacağız Erva. Kaçma zamanı.
Bana doğru gelseydi sen iyi oynuyorsun.
Nasıl? Ben senden daha iyi oynarım Erva. Ben de. Erva o ulti. Senin için bıraktım o ultiyi. Hop patlattı. Evet. Erva bak, git onun kafasına patlat onu. Ultini. O da Kenji.
Yallah.
Yallah yallah yallah.
Yallah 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 yallah.
Gitme yakınlarına, gitme gitme gitme.
Peynirleri yallah.
Yavaş dedim.
Vurmadı.
Burada.
Yavaş dedim ben sana, vurdum demedim zaten.
Sen karakteri
Evet, çabuk girelim. Erva yeni karakter açılacak bu arada galiba.
Evet.
Düğme gibi Poco Loco geliyor ona.
Bu kadar mu?
Evet. Bende de Poco var.
Şifarcı mı yani?
Evet. Erva'ya Poco'yu açacağız. Erva bana cam basacak. Değil mi?
Evet. Bende vardı o nereye gitti?
Ben suikast.
Oyun beni kandırıyor musun ya?
Suikastçıyım. Erva. Yap böyle. Evet şimdi bir dakika.
Arkadaşlar.
Şimdi girelim yine. Erva'ya Poco Loco'yu açalım. Hemen Poco'yu açalım.
Doka mu?
Yemek ve Poco Loco. Daha bir dakika sesi açmayı unuttuk Erva, bir dakika.
Poco mu?
Evet. Açtık ve girelim.
Ben biraz şununla kasayım.
Evet, sen onu kas biraz. Güçlendirme ama o kendi kendine çok fazla seviye olacak.
<clears throat> Benim haritalarım da gitti.
Ödüllerden seçe seçe alacak. Olacak.
Anlayacağım ya şu hesabım yokken.
Tamam Erva sus.
Bakalım kaç dakika olmuş.
Tamam. Ben 9 dakika. Evet, devam devam devam.
Ay yarabbim.
Al onu. Oo. Oo, beni çok fena öldürdü. Erva kaç.
Burada.
Bir dahaki seni öldürür ha. Poco'dan kaç, ondan kaç. Erva kaç kaç kaç. Vurma vurma bile. Atla üstüne. Beni nasıl öldürdü ya oradaki şey. Neydi ya? Bir daha bir daha. Bir daha. Dedim ama zıplayamadım.
Kapıyı
Oo, kaçtım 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 kaçtım. Kaçtım.
Yarabbim şişko. Yallah.
Erva git şuradaki yükleri al diyeceğim de orada Moe var. Nani var. Çok fena sıkıştırdılar bizi.
Orayı seni öldüreyim mi? Hayır ki.
Çok Nani. Moe var burada. Moe fare var. Hop.
Sonra neden atlıyorsun şuraya?
Başka üstümüze atlayacak hadi. Geldi. Hepsi mi? Oo oo oo. Şeyin ultisi var. Hayır bak kaç kaç kaç. Hayır. İki kupa kazandık sadece. Ve benimkini 300 yapalım ve 1000 altınımızı alalım. Ve onu kasmaya devam edelim hızlı hızlı. Seviyemizi yükseltelim. Erva devam edelim mi? Devam edelim. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Durdurmaya hiç gerek yok. Hızlı hızlı gidiyoruz zaten.
Bu arada arkadaşlar benim başım ağrıyor.
Kaç söyleme Erva.
Ha, burada kutular var. Kutuları aşağı atalım ve kutuları.
Ya benim bir kutu var. Ya benim silahım var.
Hop Erva gel yanıma gel. Gel şunları zıplayalım. O senin yener. O senin yener.
Güzel.
Hayır ya. Çok fena sıkıştırdılar.
Sende o var mı?
Eksi 2 yedik. Daha demin eksi 2 aldık. Ay daha demin artı 2 aldık. Şimdi eksi 2 aldık.
Sende o karakter var mı?
Evet şimdi birazcık Piper oynayalım.
Göre.
Görevlerimizi yapalım Piper'da. Ve buradan gelelim şuradaki kutumuzu açalım.
Bunu kaçmam lazım.
Şuradan gelelim. Şuradan şunu açalım. Evet vur Erva, benim uzaktan vurmam lazım. Bir tane geçirdim. Hop hop. Oo bir tane kafasına geçirdim ve alamadık ama. Onu aldık. Yanlışlıkla zıpladım. Hop. Oo. Patlattım sizi ve alın bunu. Al bunu. Aldık.
O yükleri bana bırak.
Hayır Erva, adam geliyor. Adam alacak burada. Şimdi zıpladım. Havada kazandık ya. Aferin bana. Kazandık Erva sayesinde. Erva da iyi oynadı. Ve buradan 90 şeyimiz geldi ve açtık bunu. Yeni de açarız belki görevler belki. Açtık. Olmadı. Şimdi
Açalım şunu.
bir tane bir sevgili atalım.
Aa, geldi bize.
Aha geldi. Tamam. İşte şimdi onu al.
Şimdi geliyor.
Ben şimdi Frank'i seçeceğim. Şunun görevlerini bitirelim. 5 savaş yapalım bunu.
Yanlış.
Olmadı diğer videoya yaparız bunu. Değil mi?
Evet.
Girebilirsin Erva. Sen yemek mi Poco Loco'yla oynasan bana can basan mı ultini? Evet şimdi girdik. Bayram var. Şapkalı var.
Haklı.
Moe var. Hop bir tane. Bir tane. Ben uzak sen vur öldür onu. Kutuyu. Kutuyu öldüremeyiz zaten. Yok kutuyu. Oh, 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 oh.
Birisi geldi.
Hop.
Bir adam geldi.
Bekle, bekle. Nerede? Nerede?
Orada.
Nerede? Byron. O zehirliyor adamlarına da can basıyor. Hop. Oh. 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 Dev. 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 Dev.
Benim çalıyor. Poco koydu.
Hoppa kaçtım. Buradan bir tane bana şey yaptı şey. Lena gelme, Lena gelme, Lena gelme, Lena gelme, Lena gelme, Lena gelme be. Hop. Era gitme, gitme, gitme.
Ha, söyle gitme.
Orada Era ya. Şarkı yapacağım diye.
Adam bana tükürüyor.
Yo.
Tükürdü.
Yayından atıyorum seni.
Evet.
Vuruyorum, tükürmüyorum.
Tükürüyorsun. Vuruyor.
Özür dilerim, dur attım yanlışlıkla. Kabul et.
Evet. Ben yapıyorum.
Nazlı. Nazlı demek Erva. Biz devam edelim. Boş verin siz o eziyi. Zaten hiçbir abonesi olmayacak.
Süper var.
Gittik. Biz devam edelim. O eziyi boş ver. Daha yeni Poco Loco'yu çıkartıyor. Hiç mermisi bile yoktu onun.
Elva geliyor, şey geliyor. Orada şey var. Aha dostlar. Oh.
Wow, so much heat.
Oh, AFK. Kutuyu alalım. Ezik elmanın gibi. O da bana tükürmüş tabii. Ben de tükürdüm. Şöyle Hindistan'ın birazcık daha. Aldık ve o da paylaşıyor. Kabul et. Bir dakika. Ben Elva'yı çağırıp geliyorum. Gelmedi. Şimdi baştan çıkınca kabul edelim. Başla. Evet.
Kaybet. Al Erva, kabul et. Kabul et. Ben Erva'yı çarpıp geliyorum. Evet. Bir dakika arkadaşlar. Erva da yayında şu an. Ve girelim.
Şarkıya bakalım.
Arkadaşlar yine kasamadık bu Nazlı Erva sayesinde. Nazlı Erva sayesinde.